Değerli basın mensupları, on beş Şubat iki bin yirmi dört tarihinde saat sıfır altı otuz iki'de Sahil Güvenlik Marmara Boğazlar Bölge Komutanlığı Hareket Merkezi tarafından içerisinde altı mürettebat bulunan Batuhan A isimli ticari geminin Marmara Adası Bad-, Badalan Limanı'nda bin iki yüz elli ton mermer tozu yüklüyle, yüküyle on dört Şubat iki bin yirmi dört saat yirmi otuzda çıkış yaparak Gemlik Limanı'na intikali esnasında Karacabey kuzeyi dört mil açığında sıfır altı yirmide battığı ihbarı alınmıştır. İhbarın alınmasına müteakip arama kurtarma çalışmalarına başlanmıştır. Başkanlığımda Sahil Güvenlik Komutanlığı'nda kriz merkezi oluşturulmuş. Saat on beş itibariyle AFAD, Kıyı Emniyeti, Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü, Sahil Güvenlik, Deniz Polisi, Jandarma, UMKE, ANDA, AKUT ve N A K ekipleri tarafından toplam altı kurtarma botu, yirmi sekiz araç ve bir adet sahil güvenlik korvetinden oluşan iki yüz yetmiş beş personel ile kurtarma çalışmaları devam etmektedir. Arama kurtarma faaliyetlerine katılan hali hazırda bir sahil güvenlik arama kurtarma korveti, üç adet sahil güvenlik botu, bir adet sahil güvenlik helikopteri, bir adet sahil güvenlik uçağı, bir adet Deniz Kuvvetleri Komutanlığı keşif karakol uçağı ve iki adet kıyı emniyet botu arama kurtarma faaliyetlerine devam etmektedir. İlerleyen saatlerde bir adet Deniz Kuvvetleri Komutanlığı arama kurtarma gemisi, bir adet Deniz Kuvvetleri Komutanlığı mayın gemisi, R O V cihazı bulunan Deniz Polisi ekibi ve bir adet kıyı emniyeti unsuru olan Nene Hatun römorkörü ve bir adet R İ P arama kurtarma faaliyetlerine katılacaktır. Kamuoyuna saygıyla duyuruyorum. Evet arkadaşlar, çok teşekkür ediyoruz.
Sayın Valim, dokuzuncu saatin içerisindeyiz ama herhangi bir ize rastlandı mı acaba gemiyle ilgili?
Şimdi yani bundan sonra arama kurtarma çalışmalarımız Deniz Kuvvetleri'nden gelen iki tane e, gemimiz geliyor. Bu gemiyle birlikte inşallah ilk etapta o geminin yerinin tespiti yapılacak. Ondan sonra orada hem sahil güvenlik hem kıyı e, güvenliği hem de bizim sahil güvenliğimiz ve deniz kuvvetleri hep birlikte bir çalışma yapacaklar. Muhtemelen belki bir saat sonra belki de yarım saate kadar iki gemimiz bize ulaşacak. Bir gemimiz akşama doğru ulaşacak. Akşama doğru saat beş altıya doğru oturacağız. Bir toplantı yapacağız orada ve ondan sonra işlemlere başlayacağız.
Son sinyalin alındığı noktada bulunamadı Sayın Valim. Sürüklenmiş olma ihtimali mi var geminin?
Yani onu tam bilemiyoruz. Yani ancak arama e, faaliyetleri başladıktan sonra tespitini yapabiliriz.
Sayın Valim, mürettebat listesini paylaşacak mısınız peki?
Yani şu an üzerimizde mürettebat listesini tabii paylaşmayacağız. Üzerimizde de şu an var ama yani paylaşmayacağız yani. Evet. Peki. Çok teşekkür ediyorum.